Merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha beraberiz. Vallahi uzun zamandır iş yoğunluğundan dolayı hani berbere gitmeye bile fırsatım olmadı. Bayağı bir sakalda dökmüşüz. Neyse, önce şunu belirtmek istiyorum. Şu anda 300 kendi kanalımın abone sayısını unuttum. <laughs> Neyse, bugüne kadar abone olan, yorum atan ve like atarak bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve şunu rica ediyorum. Videoları eğer beğeniyorsanız, like atıyorsanız sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Çünkü doldurmam gereken bir saat var. Bu saati de başka türlü dolduramam. Eğer videolarımı beğeniyorsanız, like atıyorsanız beğeniyorsunuz demektir. Eğer beğeniyorsanız lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Ki o kadar uzun süreli bir videolarda değil, hani böyle yarım saat 45 dakikalık bir videolarda değil. Genelde 10-15 dakika, nadiren 20 dakikalık videolar oluyor. İzleyen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Hadi oğlum yürü. Aferin benim oğluma. Benim bahtsız oğlum ya. Ulan bir manita bulduk sana. O da hasta oldu. Hadi gel. Yürü hadi. O da hasta oldu. Egzama olmuş. Artık tedavisini bekleyeceğiz. Hadi Baron, ben gidiyorum. Koş.
Hey! Gene ne kokusu aldın acaba orada? Hadi gel. Koş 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 koş. Çabuk. Ben gidiyorum Baron. Çabuk. Aferin benim oğlum. Egzama olmuş sanırım. Tüyleri dökülüyor. Artık tedavisi olması lazım. Ondan sonra tanıştıracağız Baron'la. Uzun zaman aradık aradık aradık. Güzel bir dişi bulduk. Ona da bizim bir nazarımız değdi. Onu da anlamadım ama gerçekten çok güzel bir dişiydi. Değil mi oğlum? Evet, artık işlerin yoğunluğundan dolayı haftada bir video atabiliyorum. Öyle günü birlik veya 2 günde bir, 3 günde bir atamıyorum. İşten geldiğimde de artık kış geldiği için yavaş yavaş. Hadi yürü. Havalar erken kararıyor. Maalesef. O yüzden video çekemiyoruz. Biz anca Baron'la çıkıyoruz. Biraz hadi oğlum. Bırak koklamayı artık hadi. Anca Baron'un egzersizini yaptırabiliyorum. Hadi koş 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 koş. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Ne oldu? Gene niye diklendin? Bu ara sokak köpekleri de çoğaldı. Aslında bizimki saldırganlığı yok ama işte. Yine de artık 3 yaşına geldi. Kendine havlayan olmadıktan sonra kimseye bir problemi yok. Değil mi oğlum? Hadi gel. Yalnız şu koklamayı videoyu izleyen arkadaşlar devamlı devamlı burnu yerde. Bunun sebebini bilen varsa hadi gel. Yorumlara yazarsa sevinirim. Devamlı böyle gördüğünüz gibi hep kokluyor. Ne arıyorsun oğlum? Anlamadım ki. Bildiğin av köpeği oldun ya.
Neden bu kadar kokluyor? Onu bir türlü çözemedim. Gerçi veterinere de sormadım ama bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Devamlı devamlı yerlerde burnu. Kafayı kaldırmıyor. Sadece tasmada yürürken kafayı kaldırıyor. Başka türlü devamlı burnu yerlerde. Hadi önceden gençti, çocuktu dedik. 3 yaşına geldi. Acaba huy mu edindi? Oğlum kameraya karşı yapılır mı bu? Ha? Ha? Kameraya karşı yapılır mı? Öf. Mübarek ne yedin ya? Baronu dairede, site içerisinde, apartmanda baktığımız için saat kaç olursa olsun, ne kadar yorgun olursak olalım, günde en az 1 kilometre yapıyoruz baronla. Gerçi bu benim için de iyi oluyor. Baron için de iyi oluyor. Çünkü akşama kadar evin içinde sağa sola koşturamıyor. Enerjisini atamıyor. O yüzden bu akşam sporlarını, ki sabah da çıkaramıyorum çünkü sabah çok erken işe gidiyorum. O yüzden her akşam rahat 1 kilometre yol yapıyoruz baronla. Şimdi bu yolu yaptıktan sonra gideceğiz sitenin parkında. Küçük arkadaşlarıyla oynayacak. Yani çocuklarla. Her zaman dediğim gibi yine diyorum ki birkaç videomda da paylaşmıştım zaten. Rottweiler'lar, işte sert hayvanlar, tehlikeli hayvanlar, işte pitbull'lar öyle, dogolar böyle diyen arkadaşlar o videoları izlesinler. Bu evlat. Hadi Baron gel. Koş. Hey, sana diyorum hadi. Bu evlat bu cüssesiyle küçücük çocuklarla nasıl oynuyor? Nasıl kendini sevdiriyor? Oradan görebilirler. Yani bunun özeti, Bir köpek çocuk gibi düşünün. Bebekliğinden beri, hadi oğlum bırak koklamayı. Bebekliğinden beri siz ne eğitim verirseniz, ne verirseniz, nasıl yetiştirirseniz, kendinizden ne katarsanız ona göre karakteri oturur. Yani bunun özeti de şu. Gerçekten kötü köpek yoktur. Kötü sahip vardır. Bu gerçek. Çünkü siz çocuğunuzu bunu kendi çocuğunuz olarak düşünürseniz, çocuğunuzu nasıl yetiştirirseniz öyle olur. Küçüklükten beri döverseniz, kızarsanız, işte insanlarda sosyal yetiştirmezseniz ne olur? Ya saldırgan olur, işte ya ne bileyim hırçın olur. Ama sosyal yetiştirirseniz, yani asosyal bırakmayıp da sosyal yetiştirirseniz bu evlatlar da normal insanlar gibi sosyalleşebilir. Yani şu anda benim oğlum 3 yaşında. 3 yaşını geçti. 3 sene 1 aylık oldu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bugüne kadar daha bir insana ters yaptığı olmadı. Tabii sadece iki şey hariç. Yani bana karşı bir tehdit veya kendine karşı bir tehdit hissetmediği sürece kimseye bir zararı yok. Küçük bebekler gibi, hala 3 yaşında olmasına rağmen küçük bebekler gibi insanlarla oyun oynuyor. Ve bunun yanında böyle bir eğitim vermedik ama kendi içgüdüsel olarak tanısın tanımasın küçük bir çocuğa el kaldırma şansınız yok. Müsaade etmiyor. Yani daha ne isteyebilirsiniz ki? Hani bu evladı gören korkuyor görüntüsünden dolayı. Biraz da ön yargı var tabii. Sağ olsun medyamız bu üç ırka insanları düşman etti. İşte Pitbull, Dogo Arjantin ve Rottweiler. Biz de bu ön yargıyı kırmaya çalışıyoruz. Videolarımızda olsun. İşte bazı kanallardaki yorumlarımızda olsun. Elimizden geldiği kadar. Ama bunun biraz da kültür seviyesiyle bir alakası var sanırım. Çünkü ben Baron'la İstanbul'da denize de gittim, Şile'ye. Ama kimse yadırgamadı. Hadi oğlum gel. Baron. Ben gidiyorum oğlum. Hadi gel. Koş.
Kimse yadırgamadı. Beraber denize de girdik. Yüzdük. Ondan sonra Viaport'a gittik. Girdik, içeride insanlar elleriyle beslediler. Yani demek ki biraz kültür seviyesiyle, şimdi kırsal bölgeler farklı. Bir de medyanın poflamaları var. Hiç şöyle bir haber duymadım. Hani pitbull işte çocuğa saldırdı veya pitbull vatandaşa saldırdı, sahibi gözaltına alındı gibi bir haber duymadım. Çünkü bu köpeklerin, yani daha doğrusu hayvan geneldeki hayvanların düşünce kabiliyeti yok. Karakterleri ve bilgisayar gibi düşünün. Ne yüklerseniz veya USB gibi düşünün, hard disk gibi düşünün. Ne yüklerseniz onu çalarlar size. Yani ne öğretirseniz o. Kendi düşünme kabiliyetleri yok. Ne verdiyseniz ona göre yürürler. Demek ki bu hayvan eğer saldırıyorsa demek ki o sahibinin de suçu var. Hani ben böyle gönül rahatlığıyla salabiliyorsam, kimseye saldırmıyorsa, o da aynı sertlikte bir köpek. Neden saldırıyor? Ki Amerika'da bildiğim kadarıyla pitbulllar bebek bakıcısı. Ki kardeşim Amerika'da üniversite okuyor. Pardon, özür dilerim. Üniversitesi bitti artık, mühendis. Ama bizim Türkiye'de bu köpekler bildiğiniz silah gibi kullanılıyor ki şuna da dikkatinizi çekerim. Bu tarz haberlerde hani pitbull saldırdı falan, bu tarz haberlerdeki o evlatların sahiplerine bakın. Ya serseri tipli ya işte keş, alkolik, hani bu tarz insanlar. Doğal olarak da onun büyüttüğü evlat da onun karakterini alıyor. Yani çocuğun, işte her zaman diyorum, çocuğunuz gibi düşünün. Siz çocuğunuzu nasıl büyütürseniz büyüdüğü zaman ya hayırlı evlat ya kötü evlat. Ama 18 yaşına kadar bir çocuk kendi sorumluluğunda olmadığı için 18 yaşına kadar yaptığı suçlarla babası da ceza alabiliyor. Ama bakıyorsunuz bir köpeğin, bir pitbull'un, bir dogonun veya bir rotun yaptığı hata sadece o evlada mal ediliyor.
Yani işte barınağa alındı deniyor. Ama bilmiyorum, gözümle görmedim ama duyduklarım o barınakta eğer çok hırçınsa o barınakta uyutuluyor. Yani bunun cezası sadece ona kesilmemeli bana göre. Ki yoksa bu olaylar bitmez. Bir iki sahibin canı yanmadığı sürece bu olaylar bitmez. Bu evlatlar da suçsuz yere yargılanırlar. Neyse, daha fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum. Böyle bir konuya değinmek istemiştim. Şimdi kapatıyorum. Parka geldiğimiz zaman tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aslında parkta açacaktım ama şimdi önümüzde birkaç tane sokak köpeği var. Baron'un köpeklere karşı nasıl tavır aldığını görmeniz için kayda alıyorum. Hadi gel oğlum. Gel. Kendisine karşı bir şey olmadığı takdirde Baron'un da kimseye karşı hiçbir şeyi yok. Diklenme oğlum, hadi gel. Baron. Görüyorsunuz, Baron sadece oynamak için gidiyor ama diğer köpek kaçtı. Ve Baron görüntüden kayboldu, geri geldi. Neden? Çünkü arkasında ben yokum. Yani bu görüntüyle şunu anlatmaya çalışıyorum. Böyle eğitirseniz köpeği, böyle sosyal yaparsanız kimseye saldırmaz. Sokaktaki köpeğe bile. Kendisine tepki olmadıktan sonra, kendisine bir tehdit hissetmedikten sonra ne insana, ne çocuğa, ne köpeğe. Sadece işte onu bir türlü halledemedim. Sadece ineklere karşı. Bu benim daha önceki rotumda da aynıydı. Bunda da aynı. Artık genlerinde mi var? Hayvan olarak sadece ineklere karşı bir duyarlılığı var. Baron beni bekle.
Kedilere bile bir şey yapmıyordu ama 7 aylıkken veterinerden çıktığımızda bir parkta oturup dinlenirken kedinin bir tanesi geldi. Burnuna patiyi koydu. Hala daha orada izi vardır. O günden beri kedileri sevmiyor sadece. Yani bir kedi, bir inek. Diğer türlü tüm canlılarla arası çok iyi. Tabii daha tavuklarla hiç karşılaşmadı, hiç görmedik tavuk ama sanırım ona da bir şey yapmaz ama ineğe neden çok tepkili ki videolarımın içinde o da var. İneklere karşı hiç şeyi yok, tahammülü yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun çünkü hava karardı. Sitenin parkına kadar gidene kadar iyice kararacak. Güzel bir görüntü olmayacak. Zaten bunda bile şu anki videoda bile pek güzel bir görüntü yok. Rahatsız ettiyse kusura bakmayın. Herkese iyi günler. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer videolarımı beğeniyorsanız abone olup bana destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler.